Evet, yine sizlerle bir paket açılışı için buradayız. Bakalım yine neler almışım. Wow, burada ne var? Tüylü bir defter. İlk fırsatta bunu açacağım, emin olabilirsiniz. Diğerine geçelim. Burada bir puzzle var. Mutfak ürünleri. Lego'dan bir mutfak. Gayet güzel. Bunu açılış videosunu yapmak için çok sabırsızlanıyorum. Diğerine bakalım. Oo, bu da ne? Çok değişik şeyler var içerisinde. Sanırım şu arkadaki şeylerden çıkıyor içinde. Diğerine bakalım ne geliyor? Aha, en sevdiğim. <laughs> En sevdiğimiz stickerlar. Değişik değişik bir sürü var. Ne geliyor? Oo, sade bir taç. Bu bende kalabilir bence. Yakıştı bence. Bakalım burada ne var? Bu takma tırnaklar. Çok tatlılar. Sıradaki. Sanırım bu yüz temizleme jeli. Anahtarlık olarak da takıp yanımızda istediğimiz yere götürebiliyoruz. Tatlı duruyor. Bu ise çok tatlı bir süs. Muma benziyor ama mum değil. Ayıcık. Kitaplık raflarında çok güzel durabilir. Oo, bir kulaklık. Kablosuz Bluetooth'lu bir kulaklığımız var. Diğeri Lego'dan yapılan bir çiçek. Solan çiçekler yerine hediye vermek için bunlar daha kullanışlı olabilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu sizinle beraber açabiliriz. Bakalım. Bu ise küçük küçük bantlar var içerisinde. Sivilcenizin üzerine kapatıp üzerine makyaj yapınca sanki sivilce hiç yokmuş gibi duruyor. Gayet kullanışlı bir ürün. Bu ise takma tırnakları yapıştırabilmemiz için lazım olan bir aparat gibi yapışkan. Ve